Tekrardan hoş geldiniz. Bugün KOSGEB tarafından yayınlanan aslında 2 ya da 3. çağrı olması lazım bu alanda yayınlanan Kapasite Geliştirme Destek Programı ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Sorularınız olursa yazabilirsiniz veya en sonunda da isterseniz interaktif bir şekilde sorularınızı da cevaplamak isterim. Tahminen yarım saat, 30-40 dakika kadar sürmesini planlıyorum. Sıkmadan sizi umarım bilgileri aktarabileceğim. Şimdi başlangıç olarak gündemimize baktığımız zaman birincisi kapasite geliştirme programı nedir? İkincisi başvuru koşulları nelerdir? Neleri sağlamamız gerekir? Bütçe olarak hangi detaylar yer alıyor? Dördüncüsünde başvuru şartlarımız sağlıyor muyuz, sağlamıyor muyuz veya hangi şartlarda başvurulabilir? Ve beşinci olarak da YODA, yalın olgunluk analizi dediğimiz raporun içeriğiyle ilgili kısaca bilgi vermek isteyeceğim. Sonrasında da toplantımızı tamamlamış olacağız. Birinci olarak baktığımızda kapasite geliştirme programı nedir diye baktığımızda, bu arada tabii ki KOSGEB işin içinde olduğu için tamamen KOBİ statüsünde yer alan firmaları destekleme gibi gerçekleşiyor. Yani mikro, küçük, orta büyüklükteki KOBİ'lerin başvuruları sadece kabul ediliyor. Büyük işletmeler bu programdan ve aslında KOSGEB'in birçok programından faydalanamıyorlar. Tabii ki ama değişkenlik gösterebilir. Şeyde de kapasite geliştirme programı içinde yine burada KOBİ statüsünün olması gerekiyor. KOBİ'lerin buradaki büyük işletme olma yolunda attıkları aslında adımları finansal olarak destekleme mekanizması olarak yola çıktı. Birkaç tane ana hedefi var aslında. Birincisi üretim artışı. İsminden anlaşılacağı üzere bir kapasite artışı, kapasitenin geliştirilmesiyle ilgili bir projelendirmenin sunulması gerekiyor. Bunun için de bir üretim artışı gerçekleşebilir. Rekabet gücünüzün arttırılması gerekebilir. Bu hem yurt içi pazarda hem de yurt dışı pazarlar için geçerli bir durum. Üçüncü olarak da kurumsallaşma. Buradaki standart ve yazılımların belki sisteme entegre edilmesi, takip ve verimliliğin analiz edilmesi gibi konular aslında burada önem arz ediyor. Son olarak da tedarikçi rolü. Büyük firmaların güvenilir bir tedarikçi olma, yani KOBİ'lerin aslında büyük firmalara tedarikçi olması için bir altyapı hazırlığı da yine bu kapsamda değerlendirilebiliyor. Bir diğer maddemize geçecek olursak, buradaki destek yapı, finansal yapıyı konuşacak olursak da bir basitleştirilmiş bir mekanizma aslında burada söz konusu. Bir geri ödemesiz destek değil ama burada bir kredi üzerinden bir destekleme söz konusu. Burada da KOSGEB kredi faiz oranının belli bir bölümünü üstlenerek aslında firmalar için biraz avantaj sağlamaya çalışıyor. Burada siz tamamen bir yatırım için bankadan kredi kullanıyorsunuz. Tabii ki yine projeye bağlı olarak ilerleyen slaytlarda anlatacağım tekrardan bu konuları ama çok temel anlamda bir kredi kullanıyorsunuz. Bu kredinin Faizini 20 puana kadarlık olan bölümünü KOSGEB karşılıyor. Geri kalan faiz miktarını siz ödüyorsunuz ve kredi kullanmış olduğunuz firma, bankaya da geri iade ödemelerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Sonuçta da yine tabii ki dediğim gibi uygun maliyette bir finansman elde etmiş oluyorsunuz bu yapacağınız çalışmalar için. Bütçe ve süre konusuna baktığımız zaman ise kredi üst limiti burada 20 milyon TL'ye kadar çıkıyor. Kredi alt limiti ise 1 milyon TL. Burada destek puanı maksimum 20 puan olarak destekleniyor. Yani güncelde şu an 39-40 bandında olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bugün şartlarında kullanacak olursanız bu krediyi ortalama 20 puanlık bir %20'lerden bu destekten faydalanabiliyorsunuz. Projenin süresi yatırımınızı tamamlamak için 24 ay, kredinin vadesi ise burada maksimum 36 ay şeklinde geri ödemesi gerçekleşiyor. Buradaki geri ödeme de proje kabulünden sonra 3'er aylık dönemler halinde hemen başlıyor. 3 ayda bir taksit ödemelerinizi kullanmış olduğunuz bankaya gerçekleştiriyorsunuz. Peki destek kapsamındaki hangi harcamalarımızı yazabiliyoruz? Birincisi makine, teçhizat ve kalıp. Burada üretime hız kazandıracak, kapasitenizi arttıracak her türlü makine ve ekipman satın alımı gerçekleştirilebiliyor. Yazılım giderleri yine aynı kapsamda gerçekleştirilebiliyor. Personel giderleriniz burada yeni istihdam edilmek koşuluyla yine gerçekleştirilebilir. Hizmet alımı, buradaki sertifikasyon süreçlerinde danışmanlıklar alabilirsiniz. Veya bunların belgelendirme giderleri, test giderleri yine bu kapsamda değerlendirilebilir. Bir de işletme sermayesi dediğimiz aslında proje kapsamında ortaya çıkabilecek, projeye doğrudan ilintili olmayan ama işte kira, ham madde ve benzeri konularda yine de bir bütçe kalemi yazabiliyorsunuz. Burada bu program 4 kamu bankası üzerinden ilerliyor. Ziraat Halk Bankası, Vakıfbank ve Ziraat Katılım üzerinden bir değerlendirme gerçekleşiyor ve projeniz kabul olursa da bu 4 bankadan birinden kredi kullanabilirsiniz. Birden çok banka için finansal analiz yaptırabilirsiniz. Yani buradaki kredibilitenizi sorgulatmanız için hiçbir problem yok. Fakat sadece bir bankadan faydalandırma gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradaki başvuru süreçlerine bakacak olursak 1 Ekim olarak yayınlandı bu çağrı. 31 Ekim gece 12'ye kadar da son başvuru gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu tarihlere dikkat etmemiz gerekir. Burada başvuru şartlarını konuşacak olursak, en başta söylemiş olduğum gibi KOBİ statüsünü taşımanız gerekiyor. Burada mikro işletmeler faydalanamıyor fakat küçük ve orta büyüklükteki işletmeler bu projeye başvuru yapabilirler. Statü olarak da limited ve anonim şirket statüsünde olmanız gerekiyor. KOSGEB'e kaydınızın olması ve aktif durumda olması gerekiyor.
Sektörel uygunluk için uygun NACE kodunda faaliyet göstermeniz gerekiyor ve hızlı büyüme şartı dediğimiz çalışan sayısı veya net satış hasılatınızda son 3 yılda minimum %10 büyüme kat etmiş olmanız gerekiyor hızlı büyümede. Fakat hızlı büyüme koşulundan muaf olan bazı durumlar var. Birincisi KOSGEB veya TÜBİTAK tarafından desteklenmiş bir Ar-Ge projenizi başarıyla tamamladıysanız bu projeye hızlı büyüme şartı olmaksızın başvuru yapabilirsiniz. İkincisi Ar-Ge merkeziniz var ise yine aynı şekilde başvurabilirsiniz. Tür deneyim belgesine sahipseniz yine bir koşul yok. Hızlı büyüme anlamında bir koşul yok. Teknokent veya Tekmer'de faaliyet göstermeniz veya bir büyük işletme ile tedarikçiyi geliştirme kapsamında bir sözleşmenizin olması durumunda yine hızlı büyümemiş olsanız dahi zarar etmiş veya işte dalgalı bir büyüme seyretmiş olmanıza karşılık bu projeye yine başvuru yapabiliyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken aslında hayatımıza da giren bir YODA konusu var aslında. Yalın olgunluk analizi. Nedir peki bu? İşletmelerin yalın üretim prensiplerini ne kadar benimsediği ve uyguladığında ölçmek için kullanılan stratejik bir değerlendirme aracı. Yani burada aslında bir mevcut durumunuzu ölçülmesi, yalın üretim anlamındaki mevcut durumun ölçülmesi ve aslında öneriler, yapılması gerekenler, verimliliğin artışı veya diğer konularda neler yapılabilir gibi bir analiz aslında günün sonunda ortaya çıkacak olan konu. Bu proje kapsamında eğer imalat sanayi anlamında faaliyet gösteriyorsanız bu YODA'yı yaptırmış olmanız gerekiyor başvuru anı itibariyle. Ve YODA'da ortaya çıkan analiz sonuçları ve yapılması gereken konuları da aslında projenize yer vermeniz gerekiyor. Fakat imalat sanayi dışında yapacağınız başvurularda YODA yapmanız bunun için gerekli değil. Bunu KOSGEB tarafından akredite edilmiş firmalar üzerinden yapmanız gerekiyor. Bunun listesi de KOSGEB'in kendi sitesinde de yayınlanıyor. Oradaki yer alan işletmelerden bir tanesinden destek alma, bir tanesi üzerinden gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu konular önemli. Biraz zaman alan bir konu. Eğer şayet imalat sanayinde faaliyet gösteriyorsanız ve bu projeye başvurmanızı istiyorsanız mutlak surette hızlıca uygun bir firmayı, o listede yer alan uygun firmalardan biriyle anlaşıp yalın olgunluk analizini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Peki NACE kodlarına gelecek olursak, imalat sanayi alanında burada başvuru yapılabilir. Telekomünikasyon 61 diye geçen telekomünikasyon ve alt kırılımlarındaki NACE kodları yapılabilir. 62 ile başlayan bilgisayar programı ve danışmanlık faaliyetleri, 63 ile başlayan bilişim altyapısı, veri işleme, hosting hizmetleri alanındaki konular ve 72'de bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetleri ve bunun alt kırılımlarındaki NACE kodları sadece bu projeye başvuru yapabilirler.
Peki başvuru süreci nasıl ilerliyor? Birincisi KOSGEB veri tabanına kayıt olmuş olmanız ve işletme beyanınızın güncel olmuş olması gerekiyor bu konuda. Uygun çağrıyı takip etmeniz şu an için çağrımız açık ve başvuru yapılabilir. Başvuru formunu hazırlayıp bunun sunulması, dördüncü aşamada KOSGEB'in değerlendirilmesi ve onaylanması, beşincide de protokol imzalanan işte 4 kamu bankası üzerinden kredi kullanma süreçleri gerçekleşiyor. Bunu biraz daha açacak olursak aslında imalat sanayindeyseniz öncelikle YODA'yı yaptırıp uygun şekilde projenizi hazırlayıp sunuyorsunuz. Eğer değilseniz de YODA yaptırmadan yine uygun bir proje konusuyla hazırlanıp başvurunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Başvurudan sonrasında 4 kamu bankası üzerinden herhangi birinden çalışıyor olmanız gerekiyor bu arada mutlak surette. 4 kamu bankası üzerinden seçmiş olduğunuz bankalardan bir ön mali analiz gerçekleştiriyor sizin adınıza. Bu eğer mali analiz uygunsa bir sonraki aşamaya geçiliyor. Şayet uygun değilse banka ilişkileriniz vesaire gibi konular burada projeniz reddedilebiliyor. Eğer uygun olduğunu varsayıyorum, burada da kurul değerlendirmesi kapsamına geçiliyor. Sizlere bildirilen tarihte yaklaşık olarak bir yarım saatlik bir toplantıyla projenizi ve neler yapmak istediğinizi kuruldaki kişilere anlatıyorsunuz ve sonrasında bir karar yazısıyla bu size tebliğ ediliyor. Projeniz kabul edildikten sonrasında ilgili kamu bankalarına sizin bu projeyle ilgili onay yazıları yazılıyor ve oradaki uygun, sizin için uygun olan kamu bankaları üzerinden kredibilite süreçlerinizi kendiniz başlatıyorsunuz aslında. Bir kredibilite süreci başlıyor. Buradaki işte teminatlı veya teminatsız olarak ne kadar kredi kullanabileceğiniz gibi konular çalışılıyor ve o koşulda kullanabiliyorsunuz. Burada KGF teminatı da söz konusu aslında. Şayet kredibilite sorunu, eğer kredibilite anlamında sorunlar yaşanıyorsa burada KGF teminatı da kullanılabilir. Ama orada da %4, 4,5 bandında bir KGF payı eklenmiş oluyor. Buna da dikkat etmek gerekir. Sonrasında eğer tüm koşullar uygunsa da kredi süreciniz başlıyor. Aynı zamanda projenizle sözleşmenizi imzalayarak başlatıyorsunuz. Ve ilk ödemenizi 3 ay sonra gerçekleştirmeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda da KOSGEB'e yapmış olduğunuz teknik anlamdaki faaliyetleri ve mali olarak yapmış olduğunuz harcamaları beyan edip ödemelerinizi alıyorsunuz. Benim burada projeniz maksimum 24 ay sürebilir fakat kredi süreci, kredi vadesi 36 ay maksimum değerlendirilebilir. Arada bir 12 aylık bir süreç daha var projeniz tamamlandıktan sonra. Ama bir başlangıç anlamında bir ön ödemesiz bir süreç maalesef yok bu kapsamda. Kredi hemen başlıyor.
Anlatabileceklerim bu kadar. Sorularınız varsa isterseniz interaktif bir şekilde üzerinden de konuşabiliriz veya anlatmamı istediğiniz ve üzerinde biraz daha açılmasını istediğiniz bir başlık varsa da daha detaylı da anlatabilirim. Ali Bey söz istemişti. Hemen. Buyurun Ali Bey.
Merhaba. Şimdi aslında bir buradaki önemli şeylerden bir tanesi mikro KOBİ'ler anladığım kadarıyla giremiyorlar bu sürece.
Merhabalar. Doğru, doğru.
<clears throat> Mikro KOBİ biraz böyle bildiğimiz, biliyoruz mutlaka da çerçevesini anlatabilir misiniz size zahmet?
Mikro KOBİ net satış hasılatı üzerinden değerlendiriliyor. Aslında net satış hasılatı veya çalışan personel sayısı. Aslında tüm KOBİ tanımı iki parametre üzerinden değerlendiriliyor. Mikro KOBİ 5 milyon altında, 5 milyon TL altında net satış hasılatına sahip veya 5'ten az çalışanı olan firmaları kapsıyor.
Tamam, yani ama bu şeyde toplam satışından bahsediyoruz değil mi? Yani herhangi bir şekilde işte örnek veriyorum, biz mesela Teknopark firmasıyız.
Hı hı.
Teknopark firmasındaki Teknopark'taki geliriyle falan değil, toplam brüt satışının üzerinden bakılıyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani, evet, bir önceki yılın satışlarına bakın.
2024 satışlarına mı bakılıyor? En son o beyannameyi verdiğimiz için, KOBİ beyannamesini verdiğimiz için 2024 satışları üzerinden bakılıyor.
Evet. Doğrudur.
Peki bir şey sormak istiyorum. Bir de şöyle bir şey var.
Buyurun.
Burada biz yazılım üzerine dış ticaret, yani gümrük ve lojistik süreçlerine dair geliştirmeler yapıyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız geliştirmelerde de işte şöyle bir proje var işte. Bu proje hem yazılım hem de makine desteği isteyen bir proje. Yani yapay zeka ile ilgili olarak makinesiyle beraber bir bütün olarak işte şeyde kapalı devre çalışan bir yazılım, kendi geliştirdiğimiz yapay zekanı aslında müşteriye vermek istiyoruz ve kendi müşterinin kendi kontrolünde orayı geliştirmesini sağlamak istiyoruz.
Hı. Hı hı.
Böyle bir şeyde bu şeyde destek alabilir miyiz? Makineyle beraber alabiliyor muyuz? Sadece yazılım geliştirme değil de örnek veriyorum, aldığımız her makineyi de müşteriye satacağız gibi düşünün. Yani atıyorum 10 tane makine aldık ve bunlar yurt dışından gelecek. Yaklaşık 700 bin 800 bin lira gibi maliyeti var tanesinin. O 700-800 bin lira gibi maliyeti olan makinaları atıyorum 8 milyon TL gibi bir rakam yatırdık oraya.
Hı hı.
Bunları 10 tane de müşteriye vereceğiz içindeki programıyla beraber.
Hı hı.
İşte o programıyla verecek şekli mesela burada karşılayabilir miyiz?
Hı hı.
Tamamdır, teşekkür ederim. Ya bu arada yazılım olarak buna başvurabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Yazılım ve makine olarak da aynı anda ikisinin için de başvurabilirsiniz. Hatta önerdiğimiz konu şu oluyor biraz daha. Yani şu anda ekranda destek kapsamında yapılabilecek harcamaları tekrardan yansıttım. Burada aslında çeşitli, ya bütçenin çeşitli kalemlerden, yani tek bir kalem veya iki kalem üzerinden değil de birden çok aslında kalem üzerinden şekillenmesi de aslında projeyi güçlendiren unsurlardan bir tanesi. Bu şekilde kurgulanabilir. Fakat anladığım kadarıyla siz proje kapsamında alacağınız bir makineyi müşterinize satacaksınız günün sonunda. Doğru mu anlıyorum?
Evet, yani 10 tane makine alacağız. Onun da geliştireceğiz.
Hı hı.
Kendi yapılarında geliştireceğiz ve örnek veriyorum X, Y, Z bir gümrük müşavirlik şirketi ya da lojistik şirketine vereceğiz. Onlar da sadece kapalı devre kendi içlerinde çalışacak. Çünkü biz biraz gümrük müşavirlik sektörü özellikle yarı devlet kuruluşu gibiler ve web search yapamayan bir yapay zeka gerektiriyor. Onun için tamamen kodu içeri alıp kendi kaynaklarında çalıştırman gerekiyor şeyi, yapıyı.
Bunda hiçbir problem yok. Fakat makine, yani proje kapsamında satın almış olduğunuz bir makineyi satamazsınız. Sanırım onun için de zamanın 5 yıl olması, 5 yıl gibi hatırlıyorum süreçte. Yani burada aslında biraz daha kapasitenizin, yani üretim kapasitenizin veya geliştirme kapasitenizin artırılmasına yönelik yapacağınız harcamalar gibi değerlendirilebilir.
Test dönemi.
Yani bir test için alabilirsiniz bunu. Ama bunu satamazsınız. Yani demirbaşınızdan bunu 5 yıl içerisinde satamazsınız. 5 yıldan sonrasında ise satılabilir duruma geliyor bu. Dolayısıyla müşteri satışınız burada engelli. Fakat buradaki tabii ki alabileceğiniz işte personel istihdamı yapabilirsiniz. Yani yazılım anlamında personel istihdamı yapabilirsiniz. İşte test olarak belki bir test cihazı olarak bir tanesini satın alabilirsiniz veya yine ihtiyaç duyduğunuz bu kapsamda geliştirmek için yani bilgisayar, server vesaire bunlar tabii ki alınabilir veya kiralama da yapılabilir. Amazon, Microsoft Azure gibi durumlarda yine kiralama da yapılabilir ama bunun dışında da ihtiyacını duyduğunuz ama sizde duracak ve firmanızda kalacak makine, ekipman, teçhizat, hizmet alımı gibi konuları da yine yazabilirsiniz.
Anladım.
Ama satış konusu dediğim gibi orada satamazsınız ama.
Tamam, biz o zaman 10 tane değil de atıyorum bir tanesini bu tarafta alıp burada hiç hibe yok değil mi?
Hı hı.
Sadece kredi desteği var.
Burada kredi desteği var ama kredide faiz desteği var aslında. Yani şu anda işte güncel %40 gibi düşünsek faizi. Yani bugün projenin, bu arada kabul olduğu tarih itibariyle faiz desteği değerlendiriliyor. Yani bugün %40 ama işte projenizi başvurdunuz, bir faiz indirimi oldu, işte 35 oldu örneğin. Orada 35 üstünden değerlendiriliyor ve 20 puanlık bir indirim sağlanıyor size. Yani o gün geldiğinde %35'ten değil de %15'ten faydalanmış oluyorsunuz aslında. Oradaki 20 puanı KOSGEB karşılamış oluyor sizin adınıza.
Anladım.
Ve 3'er aylık dönemler halinde geri ödeme yapıyorsunuz.
Anladım. Tamamdır. Peki, çok teşekkürler.
Hı hı. Rica ederim. Umarım cevaplayabilmişimdir.
İnşallah. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol.
Rica ederim. Gizem Hanım'ın...
Hocam Gizem Hanım'ın bir sorusu var. Evet buyurun. Ben sizi görmedim diye.
Evet. Ben de şimdi gördüm. Onu soracaktım. Gizem Hanım şöyle demiş. TL olarak kullanım sağlanacak değil mi? Evet. TL olarak kullanılıyor. Ayrıca işletme tarafından finansal kuruluş ödenecek taksitler 3'er aylık dönemler için eşit ödemeli olarak belirlenecektir. Maddesine göre banka kredi ödemelerimiz de bu şekilde mi yapılacak? Evet. Sadece banka ödeme yapıyorsunuz bu arada. Ödemeleri de bu arada aynı şekilde alıyorsunuz. Yine 3'er aylık dönemler halinde ödemelerinizi alıyorsunuz. Yoksa bankaya belirlenen vadeler şeklinde mi? Şimdi burada aslında vade konusunu şöyle söylemiştik başlangıçta. Projenin süresi 24 ay olarak maksimum değerlendiriliyor. Fakat vade 36 aya kadar çıkabiliyor. Burada tamamen bankayla vade konusunu bankayla o günkü koşullarınızda değerlendirmeniz gerekecektir. Yani bu 36 aya kadar çıkabilir ama yine taksitlendirme 3'er aylık dönemler halinde gerçekleşecek. Bunun dışında atladığım bir konu var mı? Ben teşekkür ederim. Umarım cevaplayabilmişimdir. Başka sorusu olan var mıdır veya değerli orada zamanımız var. İsterseniz Ali Bey gibi varsa aklınızdaki projeler yine bunlar üzerinde de konuşabiliriz, değerlendirebiliriz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu şeyi alabilecek miyiz? Sunumu alabiliyor muyuz? Gönderiyor musunuz ya da mail adreslerimize?
Muhammed Bey sanırım YouTube'a yüklüyordu ama nasıl yapıyoruz?
YouTube'a yükleyeceğim videoyu. Oradan isterseniz şey yapabilirsiniz. Tekrar izleyebilirsiniz hocam.
Tamamdır.
Hı hı.
Tamam, teşekkürler.
Abi, iletişim bilgilerimiz var.
Rica
Mail adresimizi de tekrardan paylaşmak istedim.
Var var. Devamlı geliyor zaten mailleriniz.
Evet. Yani herhangi bir konu olursa da lütfen yine yazabilirsiniz, arayabilirsiniz. Destek sağlayabiliriz sizlere. Hem bu sorularınız için cevaplar üretebiliriz ama aynı zamanda proje yazımı ve sonrasında da eğer ihtiyaç duyarsanız da yine size bu konuda da destek olmak isteriz danışmanlık olarak.
Tamamdır. Teşekkürler. Ben ayrılmak istiyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Tabii ki teşekkür ederiz katıldığınız için.
İyi günler. Sağ olun. Muhammed Bey teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederiz.
Sanırım başka soru da yok zaten. Toplantıyı kapatabiliriz diye düşünüyorum. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Umarım faydalı bir webinar olmuştur. Güzel projeleriniz için olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir süreç diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Teşekkürler hocam. Emeğinize sağlık.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.